Hep birlikte el ele, omuz omuza değiştireceğiz. Buna ümidimiz, umudumuz çok fazla. Burada çok kıymetli milletvekili adaylarımız var. Saadet Partisi olarak biz bugün evet Kahramanmaraş'ta adayımız yok. Ancak sekizi de bizim adayımız, sekizini de göndermek için çalışacağız. Her birisi bizim partimiz gibi, her birisi Kahramanmaraş'ı bu makus talihinden, sahipsizliğinden kurtaracak birer nefer inşallah. Hepinizi en güzel duygu ve düşüncelerle selamlıyorum. Toplantımız hayırlara vesile olsun diyorum ve on beş Mayıs'ta bu iktidarı gönderip milletin iktidarını getirelim diyorum. Hepinize selamlar diliyorum.
Ahmet Bey Saadet Partisi İl Başkanımız. Ben şimdi Gelecek Partisi İl Başkanımıza mikrofonu vermek istiyorum, Muharrem Bey.
Teşekkür ediyorum. Sayın İl Başkanımız Esat Şengül Bey'e, Genel Başkan Yardımcılarımıza, sevgili Kahramanmaraşlara sevgi, saygı, şükranlarımı sunuyorum. on dört Mayıs'ta Millet İttifakı olaraktan Gelecek Partisi teşkilatımla birlikte ben de Cumhuriyet Halk Partisi'nden birbirinden değerli milletvekili adaylarına tam destek vereceğiz. Gelecek Partisi olarak biz Kahramanmaraş'ta aday çıkartmadık. Ancak tüm adaylar bizim kendi adaylarımız gibi, partimizin mensupları gibi çalışacağız. Altı genel başkanın bir araya gelerek, altılı masayı kurarak Millet İttifakı'nı ön plana çıkartıp bugüne kadar emek veren Sayın Genel Başkanımız Ahmet Davutoğlu'ndan sizlere selamları var. Bu iktidarı değiştirmek için on dört Mayıs'ta canla başla çalışacağız. Gece gündüz demeyeceğiz. Kapı kapı, ev ev, sokak sokak, ilçe ilçe, mahalle mahalle gezip bütün seçmenleri bu makus tarihi değiştirmek için ikna edeceğiz. Ben inanıyorum ki Kahramanmaraş'ta sekiz milletvekili için elimizden geldiğince çalışacağız. Burada çok değerli Genel Başkan Yardımcımız Ali Üstüş Bey, milletvekilimiz İrfan Karatutlu Bey, Mehmet Bey, diğer arkadaşlara seçim sürecinde başarılar diliyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun on dört Mayıs'ta on üçüncü Cumhurbaşkanı olacağından biz eminiz. Herkesin de emin olmasını istiyoruz. Bununla, bununla ilgili arkadaşlar gece gündüz demeden çalışıp on üçüncü Cumhurbaşkanlığı inşallah demokrasi bayramı şeklinde on beş Mayıs'ta kutlayacağız. Toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Katılan tüm katılımcılara teşekkür ediyorum. İnşallah on beş Mayıs Demokrasi Bayramı'nı yine Kahramanmaraş'ta birlikte, hep birlikte kutlayacağız. Toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, başkanımıza teşekkür ediyorum. Hemen İYİ Parti İl Başkanımız Sayın Süleyman Teker'e gidiyorum.
Sayın Genel Başkanım, milletvekili adaylarım, belediye başkanım, değerli misafirler, kıymetli il başkanlarım, çok e, uzatmadan bir cümleyle e, hepinizin anlayacağı, anlatacak, anlatabileceği bir şekilde tek bir soru soruyorum. on beş Mayıs sabahı, on beş Mayıs gününü bayram ilan etmeye hazır mıyız? yirmi yıldan beri, yirmi bir yıldan beri milletimizin üzerinde, ülkemizin üzerinde kabus gibi gezen bu kara bulutu on beş Mayıs sabahı dağıtıp on beş Mayıs bayramını geleneksel hale getirmeye hazır mıyız? Öyleyse Millet İttifakı adayı, Cumhurbaşkanı adayımız, on üçüncü Cumhurbaşkanımızı, o, e, Kemal Kılıçdaroğlu Başkanımızı Cumhurbaşkanı yaparak, mecliste çoğunluğu alarak ülkeyi yönetmeye hazır mıyız? Görünen tablo il genelinde, Türkiye'mizin genelinde gördüğümüzde Allah'ın izniyle on beş Mayıs bizim bayramımız olacak, bayramımız olacak. O bayramı hep birlikte kutlayacağız. Tekrardan hepinize teşekkür ediyorum. Bu toplantı e, hayırlı uğurlu olsun. İnşallah Kahramanmaraş'ta Millet İttifakı adayları ile birlikte en az beş tane milletvekili çıkartmaya ben buradan kendi adıma söz veriyorum. Sizden de söz istiyorum. Gece gündüz demeden çalışarak biz bu iktidarı, bu Cumhur İttifakı'nı e, ülke tarihinde gömeceğiz ve ülkeyi yönetmeye o andan itibaren başlayarak vatandaşlarımıza, milletimize Derin bir nefes aldırıp gülen insanlar ülkesi yapacağız. Saygılarımı sunuyorum. Tekrardan toplantınız hayırlı olsun.
Evet, Süleyman Başkan'a teşekkür ediyorum. Hemen Demokrat Parti Hasan Başkan.
Evet, maalesef e, bu kadar e, siyasetin içinden gelen il başkanlarımın yanında konuşmak bana biraz zayıf düşecek. Çünkü ben bir devlet memurluğundan gelmekteyim. Size e, yalnız e, kısa bir hatıra anlatacağım. Ondan sonra da selamlamalarımı yapacağım. E, bir bölgede, Batı köylerinde bir bölgede beş altı tane köylerin bir araya geldiği kalabalık bir toplantıda bizleri davet ettiler. Ve rahmetli Metin Kocabaş'ı da alarak o toplantıya gittim. E, toplantıda güzel bir, e, o zaman Tansu Çiller Başbakan, Mehmet Ağa denen adam İçişleri Bakanı ve Metin abi terörü durduklarını güzelce bir izah etti. Fakat o kalabalığın içerisinde böyle sakallı, yaşlı bir zat arkadan tamam dedi, ağam sözü dedi, bu dedi terörü durdurdunuz dedi. Fakat burada çok ince bir sır var, müsaade ederseniz beş dakika rica edeceğim. Ee, dedi ki benim dedi inancımda dedi e, kadından idareci olmaz dedi, buna ne diyorsun dedi. E tabi Metin abi bu konuda biraz zayıf olduğundan ben müsaade istedim. Ve o hadisi şerifi okudum. Çok e, dikkatinizi istiyorum. E, ben o hadis-i şerifi okudum. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki kadından idareci geldiği zaman yerin altı size yerin üstünden hayırlıdır. Girin saklanın diyor. Şimdi ben bunu söyleyince adamcağız oradan ağzını öpeyim diye bağırdı bana. Fakat peki dedim, Cenab-ı Allah da ayeti kerimede Yemen Sultanı kadın idareci Belkıs'ı methedip övüyor. Buna ne diyeceksin dedim. Herkes dondu kaldı. Şimdi e, arkadaşlar dedim, burada bir sır var dedim. Önemli olan onu anlamak dedim. Siz eğer bunu müftüye kadar gitseniz, şu cami hocalarına gitseniz size diyecekler ki lan nereden uydurdun bu hadisi diyecekler. Böyle bir şey yok diyecekler. Veyahut da kardeşim bu hadis-i şerif inanmazsan kafirsin diyecekler. Ama buradaki sırrı size anlatayım dedim. Hakikaten önemli. Süleyman Peygamber, padişah ve peygamber Belkıs'ı davet ediyor. Davet ettiği zaman da tahtıyla beraber mucize olarak tahtını da istiyor. Belkıs geliyor, tahtı görüyor. Ya Süleyman bu benim taht. Evet diyor. E, ben o zaman seni İslam dinine davet ediyorum diyor. Süleyman diyor, ben bundan etkilendim diyor. Bu mucizeden senin dinini kabul ettim. Yalnız diyor benim ülkemde altmış kişilik bir danışma meclisi var diyor. Oraya gidelim diyor. Orada bu teklifi sunalım diyor. Onların görüşleriyle beraber belki ülke olarak İslam'a gireriz diyor.
Tamam diyor Süleyman. E, ve gidiyor. Belkıs e, kadın idareci, ben diyor bu dine inandım, e, ortaya koyuyor ve altmış kişi oy birliğiyle ülke olarak İslam'a giriyorlar. Peki Peygamberimiz ne yapıyor? İran kralı ölünce yerine geçen kızı veya kız kardeşine İslam'a davet mektubu yazıyor. Ve kadın davet mektubunu alıyor, okuyor e, ve yırtıp atıyor. Peygamberimiz bundan dolayı bu hadisi söylüyor. Peki dedim, ayetle hadis arasında bir ters bir şey
Evet, hemen Deva Partisi İl Başkanımız Yakup Bey'e veriyorum.
Kıymetli vekilim, değerli il ve ilçe teşkilatı üyelerimiz, Millet İttifakı'nın değerli üyeleri, kıymetli basın mensuplarımız, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kahramanmaraş için bir araya geldiğimizi düşünüyorum. Kahramanmaraş, öncelikle Kahramanmaraş için, sonra tabii ülkemiz için bir araya geldik. Ben sözü fazla uzatmayacağım. Ee, birlikte başaracağız inşallah. Kahramanmaraş yine çok güzel baharlar görecek diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Evet, ben de kıymetli başkanlarımıza teşekkür ediyorum.